Çalışan Türkiye'den merhaba. Ben Cem Seymen. Çalışan Türkiye'yi bu hafta muhteşem bir kentten, Cumhuriyetimizin başkenti, benim de her zaman gelmekten büyük mutluluk duyduğum Ankara'dan açıyorum. Ankara'ya gelmek gerçekten büyük bir kutlu, mutluluk. Çünkü her şeyden önce Ankara demek, e, gelecek demek, sevinç demek, gurur demek, onur demek, geçmiş demek. Ama sizi o kadar olağanüstü bir üniversiteye getirdim ki bugün. Ankara Üniversitesi, Ankara Üniversitesi Türkiye'nin yüz akı yüksek e, okullarından bir tanesi. Belki e, bütün geçmişi bin dokuz yüz otuzlu yıllara dayanan muazzam bir mimari, harikulade bir peyzaj ve her şeyden önce Cumhuriyet'in ruhunu iliklerine kadar taşıyan bir atmosfer. Yani merdivenlerinden çıkarken, trabzanlarına dokunurken, sandalyesinde otururken Cumhuriyet'in ne kadar muhteşem bir ülküyle gençlerini yetiştirmek istediğini, ülkesinin geleceğine bir katkı olsun diye okulları açtığını, o heyecanı, hocaları, geçmişi, eski rektörlere, eski dekanları andım ve ülkemizin geleceğine bir kez daha güvenle bakabilme imkanı buldum. Ziraat Fakültesi burası. Yıllardır yaptığım programlarda her zaman söylerim. Ziraat fakülteleri Türkiye ekonomisinin büyümesinin bel kemiği bana göre. En büyük temel taşı. Çünkü ziraat olmadan ekonomik büyüme olmaz, istihdam gelişmez. Türkiye ihracatta başrol oynayacak bir potansiyeli barındırmasına rağmen iddialı ülkeler arasına girebilmez, giremez ve en önemli şey ne biliyor musunuz? Bence tarım olmadan bir yüksek teknoloji ülkesi olmamız mümkün değil. Dolayısıyla ziraat fakültelerine çok büyük görevler düşüyor. Değerli hocam, çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Bugün çok güzel bir hava var. Ee, belki de yani bu kadar güzel bir okulda böyle bir havanın olması bile tesadüf değildir.
Evet.
Yayınımıza konuk olduğunuz için size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, Ziraat Fakültesi'nin tarihi beni çok heyecanlandırdı aslında.
Teşekkür ediyoruz.
bin dokuz yüz otuzlar mı?
Ee, aslında şöyle söyleyeyim. Öncelikle hoş geldiniz kampüsümüze. Ankara Üniversitesi hakikaten çok heyecan verici bir üniversite. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat e, döneminde başlayan bir süreç ve bin dokuz yüz kırk altıda kuruldu. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz kırk altıda ilk eğitim öğretim hayatına başladı. Ama e, bazı fakülteleri e, üniversitenin tarihinden daha eski. Örneğin içinde bulunduğumuz kampüste iki tane önemli fakültemiz. Veteriner Fakültesi bin sekiz yüz kırk iki yılında kurulmuş.
bin sekiz yüz kırk ikide.
İstanbul'da kuruluyor ama Ankara'ya taşınıyor daha sonra. E, Ziraat Fakültesi bin sekiz yüz kırk altı yılında e, kurulmuş bir fakülte. yüz yetmiş beşinci yılını bu yıl kutladık. Ocak ayında da yüz yetmiş altıncı yılını kutlayacağız. Yani Türkiye bugün dünyada tarımda önde gelen ülkelerden birisi ise, ki Avrupa'da üçüncü, dünyada altıncı sırada biliyorsunuz. Ee, ve bu e, Tarım ülkesi olması hasebiyle ki bazı alanlarda Avrupa'da birinci sıradayız. Ee, Ankara Ziraat'ın çok önemli katkısı var gerçekten. Buradan yetişen ziraat mühendisleri, akademisyenler Türkiye'nin büyümesinde, kalkınmasında ve önemli bir tarım ülkesi olmasında çok e, ciddi rol oynadılar.
Ee, hocam bir de şöyle bir durum var bence. Yani e, Türkiye'ye o dönemde e, Nazi Almanya'sından kaçan e, öğretim görevlilerinin evet. gelmesi, görevlendirilmesi, hatta buradaki birçok binanın tasarımı, mimarisinin e, içinde görev alması aslında müthiş bir tarihi de içinde barındırıyor.
Tabii.
Hatta e, Bruno Taut'un da çok ilginç bir hikayesi var. Bana biraz önce yayından önce anlattınız.
Evet.
O hikayeyi de belki paylaşmak istersiniz burada.
Bruno Taut, e, Alman, e, o Nazi Almanya'sından kaçan mimarlardan birisi. E, Türkiye'de de en önemli eserlerinden bir tanesi bizim Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi binasıdır ki çok e, hakikaten çok e, müthiş bir binadır. E, çok etkileyici bir bina. Orayı yapan mimarların başında. E, hatta Bruno Taut'la ilgili kamuoyunun bilmediği bir e, enteresan bilgiyi aktarmak isterim. Bruno Taut, e, Atatürk vefat ettikten sonra katafalkı da yapan mimar. E, o şartlarda bin dokuz yüz otuz sekiz Kasım ayında tabii o soğuk ortamda da yoğun bir şekilde çalışınca hızlı da çalışması gerekiyor. Üşütüyor, zatürre oluyor ve on gün sonra vefat ediyor. E, ve şeyi e, cenazesi, kabri şu anda Edirne Kapı Şehitliği'nde. Yani Bruno Taut Türkiye'yi çok seven bir mimardı ve sevdiği ülkede şu anda yatıyor.
Ve de şehit mertebesinde. Ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Tarihimiz olağanüstü, bizi gururlandıracak birçok hikayeyle dolu. Hocam ben e, televizyon programlarımda beni yakından takip eden izleyicilerim bilir. Ben hep şunu vurguladım. Yani Türkiye'nin tarımda, e, ziraatla gelişmesi ancak üniversiteler yoluyla olabilir.
Doğru.
Yani özellikle inovasyonun bu kadar önem kazandığı, katma değerli üretimin, bilimsel gelişmelerin e, hem e, tohum alanında, hem ilaç alanında, hem gübre alanında, hem de e, uluslararası ihracatta bir marka oluşması Türk ürünlerinin anlamında çok önemli görevleri var. E, üniversitenizle özellikle özel sektörün ve üreticilerin arasındaki ilişkiyi e, sorsam nasıl bir çalışma içindesiniz?
Şimdi e, Ankara Üniversitesi çok üretken bir üniversite. Çok e, ciddi üretimler yapıyor. En başta ürettiği şey bilgi. E, ziraat mühendisleri üretiyor, veterinerler üretiyor, hekimler üretiyor. Yani yetiştiriyor daha doğrusu. E, ve onların e, ürettiği bir bilgi var. Ama bilgi e, sahayla buluşmadığı zaman çok fazla bir değer ifade etmiyor. Yani raflardaki bilginin topluma çok ciddi bir faydası yok. Asıl bilgiyi e, sahayla bütünleştirmek ve oradaki ürün haline dönüştürmek gerekiyor. Bu çerçevede Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi hakikaten topluma çok yakın bir işbirliği içerisinde.
E, özellikle Ziraat Fakültesi üzerinden e, örnek vermemiz gerekirse, e, bir yandan Ziraat Fakültesi domatesin, sebzenin, meyvenin, e, yoğurdun, sütün, etin e, nasıl en güzel şekilde üretilmesini, en sağlıklı bir şekilde üretilmesini bilgi olarak e, ortaya koymak durumundaysa, aynı zamanda e, çok ciddi çiftlikleri var, üniteleri var ve oralardan da e, bizzat üretim de yapıyor. Yani o üretimi şundan dolayı yapıyor. Yani biz özel sektörle yarışıyor anlamında değiliz ama doğrusunu e, şöyle üretebilirsiniz diye göstermesi de gerekiyor. Yani dondurma, e, her yerde dondurma yapılıyor. Biz dondurma üreticileriyle yarışacak bir e, üniversite değiliz. E, doğru da değil. Yani o, o yola girmek doğru da değil ama gerçekten e, en uygun koşulların sağlandığı zaman nasıl bir ürünün çıkaracağı, çıkacağını da ortaya koymamız lazım. İşte bizim mesela süt işleme tesislerimizde e, süt ve süt ürünleri, yoğurt, peynir, kefir, e, dondurma üretimi yapıyoruz ve onları piyasaya e, veriyoruz ama çok e, seri bir üretim değil.
Hocam Ankara'nın nerelerinde bu üretim tesisleri?
E, burada üretim tesisimiz var. E, Ziraat Fakültesi'nin üretim tesisi burada. Bir de Veteriner Fakültesi'nin Kahramankazan'da e, üretim tesisleri var. Ayrıca e, Haymana'da, Kalecik'te çiftliklerimiz var. Orada e, Kalecik'te bağcılık ürünlerini, Haymana'da e, tarla tarımı ve bahçe e, bitkilerini üretiyoruz. Ayrıca Ayaş'ta e, yine e, tarla, tabii domatesini üretiyoruz.
Meşhur Ayaş'ın domatesi var tabii.
E, Ayaş'ta bahçe bitkilerini üretiyoruz. Çiftelerde bir balık üretim çiftliğimiz var ve orada balık e, üretimi yapıyoruz. Ya bununla piyasayla yarışıyor falan değiliz ama e, piyasaya e, en güzel, en e, ölçüsü sağlam konularak üretilen ürün şeklinde takdim ediyoruz. E, Ankara'nın değişik yerlerinde de Tarım Kredi Kooperatifleriyle de anlaşmamız var. Onların da e, mağazalarında, marketlerinde bunları satışa sunuyoruz. Yani vatandaşlarımız gidip oradan da ziraatın ürünleri diye e, satın alıyorlar.
Üreticiyle üniversite arasındaki işbirlikleri var mı?
Var. Ee, özellikle e, çiftliklerimizin bulunduğu yerde, Haymana'da, Kalecik'te, e, Ayaş'ta e, üreticilerle bizim yakın bir temasımız var. Onlara aynı zamanda mihmandarlık da yapıyoruz. Yani üniversitenin gerçekten büyük bir tecrübeye sahip e, eğitim, e, öğretim üyeleri e, vasıtasıyla onlara e, mihmandarlık, kılavuzluk da yapmaya çalışıyoruz.
Genç ziraat mühendislerine vereceğiniz bir mesaj var mı hocam?
Vallahi genç ziraat mühendisleri Türkiye'ye güvensinler. Türkiye gerçekten önemli bir tarım ve ziraat ülkesi. Ee, ziraatçı olmak isteyenlere e, özellikle şunu söylemek isterim.
Ziraatçı olmak isteyenlere?
Yani modern Tarım yapmak lazım. Tarımla teknolojiyi buluşturmak lazım. Tarımla teknolojiyi buluşturursak biz daha e, seri, daha fazla üretim yapabiliriz ve dünya ölçeğinde çok daha söz sahibi olabiliriz. Kendilerini e, sadece Türkiye'nin içerisinde hizmet edecekmiş gibi değil, bütün dünyaya, dünyanın en ileri ülkelerindeki en leziz, e, en nezih sofralara e, Türkiye'de yetişmiş ürünleri yetiştirecek şekilde kendilerini yetiştirmelerini tavsiye ederim.
Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık hocam.